Bizim bir iskelet kadromuz var ve bu iskelet kadromuzla biz e, ne mutlu bize ikinci ligden beri beraberiz ve beraber oynuyoruz. E, bu çocuklar ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar fazlasıyla. E, çok fazla transfer yapmadık. Genç oyuncuları saymazsak, çünkü bugün giren e, Gabriel de genç bir oyuncu, iki bin dört doğumlu. E, Enes Altay'dan iki bin yedi doğumlu. Dolayısıyla genç oyuncuları saymazsak e, sadece şu anda dört tane transfer yaptık. Stoper, orta saha, santrafor ve kenar. E, bu galibiyetle biz her maçı kazanabiliriz, çok iyi yerlerde bitirebiliriz diyemeyiz. E, dolayısıyla eksiklerimiz var. Bu eksiklerimizi ama uygun bulup, takımımıza uygun oyuncuyu bulup oyuncuyla ama içeriden bir şekilde çözmemiz lazım. Bugün de çözenlerden bir tanesi de Ege oldu. Ona da çok sevindim. O da iki bin dört doğumlu genç bir oyuncumuz ve çok da iyi bir oyuncumuz. Yakın zamanda da adını sıkça duyacak herkes. Ee, hem genç oyuncuları hem de işte, e, Puşkaş gibi, e, kendini ispatlamış kariyerli oyuncularla beraber, e, iyi bir takım yapıp harmanlayıp, e, güzel günlere doğru adım atıyoruz. İnşallah bunu güzel bir şekilde, e, başarabiliriz.